Merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Ramazan Kılıç. Malum biliyorsunuz arkadaşlar, tüm dünyada etkili olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüsünden dolayı online eğitim biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Ben de sizlerle online olarak özellikle de A Y T konularını böyle burada işleyerek sizlerle beraber bitireceğiz arkadaşlar. Sizlerden de ricam konulardan sonra arkadaşlar soru çözmeniz. Evet, A Y T'de ilk konumuz arkadaşlar. İlk konumuz ilk uygarlıklar. Şimdi ilk uygarlıklar nerede kurulmuştur? Ö S Y M bu tarz sorular soruyor. İlk uygarlıklar genelde su kenarlarında kurulmuştur. Neden? Çünkü insanlar aç yaşadı ama susuz yaşayamaz. Bir de arkadaşlar iklim koşulları uygun olması lazım. O zaman ilk uygarlıklar genel itibariyle işte verimli arazilerin olduğu yerlerde, su kenarlarında ve iklim şartlarının uygun olduğu yerlerde kurulmuştur. Bunlardan ilk etapta Meksika tarafında kurulan Maya ve Azteklere bakacağız. Şimdi Maya dediğimiz zaman aklımıza ilk etapta özellikle de Maya'da hatırlarsanız Maya takvimine göre tüm dünyada kıyamet kopacaktı. O zaman bunlar takvimde yani astronomi gök cisimleri alanında kendilerini geliştirmişlerdir. Şimdi Maya ve Aztek'ten aşağı in, Peru'nun olduğu yerde İnkaları görüyoruz. İnkaların şöyle bir özelliği var. Şimdi ekvator ve çevresinde kurulduğu için sıcak bir yer, insanlar evlerin üst kısma doğru yapmışlardır. Ve diğer bir özelliği de şudur. İnkalar inançlarından dolayı evlerini yükseğe yapmışlardır. Çünkü evini ne kadar yükseğe yaparsan Tanrı'ya o kadar yakın olmuş olursun. Şimdi gelelim üç numaralı yerde Mısır medeniyetini görüyoruz. Mısır medeniyetinin şöyle bir özelliği var. Nil Nehri Mısır medeniyetine can vermiştir ve orijinal bir medeniyete sahiptir. Çünkü çölden dolayı insanlar gelip gidememiş ve kendine has orijinal bir medeniyete sahiptir Mısır medeniyeti. Herodot diyor ki Nil'in hediyesi Mısır'dır diyor. Yani Nil Mısır'a can vermiştir. Şimdi gelelim dört numaralı yerde Mezopotamya. Fırat ve Dicle arasında biz Mezopotamya diyoruz. İlk uygarlıklar burada. Mesela Sümerler Mezopotamya medeniyetindendir. Yazıyı ilk bunlar bulmuştur. Hatta tarihin sıfır noktası dediğimiz yer, yani Göbekli Tepe nerededir? Fırat ve Dicle arasında, yani Şanlıurfa'da.
Şimdi gelelim beş numaralı yerde Hint medeniyeti. Hint medeniyetinin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Indus ve Ganj nehirleri üzerindedir. Kutsal olduğuna inanılıyor ve cennetten geldiğine inanılıyor bu nehirlerin. Şimdi dört numaralı yerde Çin medeniyetini görüyoruz. Huangho ve Yangtze, Gökırmak ve Sarıırmak da Çin medeniyetine can vermiştir. Barutu, pusulayı bunlar bulmuşlardır. Şimdi burada olmayan Akdeniz medeniyetimiz var. Akdeniz medeniyeti de arkadaşlar kolonicilikte, yani deniz ticaretinde gelişmişlerdir. Buna örnek arkadaşlar İyonlar, işte Fenikeliler, Yunanları örnek verebiliriz. Şimdi ilk medeniyetimizi görmüş olduk. Şimdi ilk medeniyette Ö S Y M ne tarz soru soruyor? Buna bakalım. Bak diyor ki arkadaşlar iki bin onda çıkmış. Buna göre bu uygarlıkların kurulduğu yerlerin ortak özelliği hangisidir diyor. Şimdi burada baktığımız zaman bu medeniyetimiz hangisi? Mısır medeniyeti. Bu Mezopotamya, Hint ve Çin medeniyeti. Ortak özelliği nedir? Verimli tarım alanları ve su kaynaklarının olması arkadaşlar. Evet, şimdi ilk uygarlıklar konumuzu işledik. Sizlerden de rica ediyorum arkadaşlar. Bununla ilgili özellikle de evinizde soru çözmeniz ve bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum.